Böyle fantastiğe dönünce o hayır <laughs> falan oluyoruz. Ve bence siz de ikiyi merakla bekleyeceksiniz. Gerçekten tadı damağınızda kalacak diyebilirim. Ne kadar iyi film çekilebilirse o kadar. 10 üzerinden 9,5 verdim diyeyim. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün yeni bir seriye başlamak istiyorum sizlerle. Her hafta izlediğimiz dizilerden, filmlerden bu hafta neler izledim adı altında bir seri başlatmak istiyorum. Çünkü biz her gün olabilir. Her gün bir şeyler izliyoruz ve dizi, film ya da işte belgesel izledikçe bir tarzınız oluşuyor. Yani izlediğiniz şeyler hemen hemen aynı kategoride şeyler oluyor. Ki eminim aramızda da tabii ki tarzlarımızın uyuştuğu kişiler vardır. Bu anlamda faydalı olmak için sizlerle de paylaşmak istiyorum. Biz genelde böyle gerçek hayattan esinlenmiş hikayeleri seviyoruz. Ya da böyle aksiyon, gerilim, psikoloji olabilir, bilim kurgu olabilir. Mesela hani fantastik, kurgusal şeyleri sevmiyoruz. Yani böyle bir şeye başlıyoruz. O böyle kurguya ya da böyle fantastiğe dönünce o hayır <laughs> falan oluyoruz ve kapatıyoruz. Bilmiyorum, hani fantastik sevenlere de saygım sonsuz tabii ki ama benim paylaşacağım filmler, diziler bu yönde olacak. Eminim tarzlarımızın uyuştuğu insanlar vardır. Bu yüzden sizin de beğendiğiniz dizi, film önerilerini ben de bekliyorum yorumlara ve bu seriyi beğenip beğenmediğinizi de merak ediyorum. Yani çünkü sizin fikirleriniz benim için değerli. Bu yüzden yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden onu söyleyeyim. İsterseniz hemen bu hafta neler izlediğimize geçelim. Bugün iki dizi, iki film ve bir böyle belgesel tarzında bir şeyden bahsedeceğim sizlere. İlk filmimiz A Fall from Grace. Bu arada altyazılı izliyorsunuz. <laughs> Yani biz öyle izliyoruz ki biraz geliştirmek adına. Umarım faydalı olur. Suç ve dram kategorisinde bu film. Filmde böyle bir yerde kendi çıkarları doğrultusunda en yakınına çok yabancı olan insanlar ve bir yanda da işinde daha kendini gösterememiş, ne söylenirse onu yapan bir avukat var. Ama bu avukat hani bu sefer kendi inandığı şeyin peşinden gidecek. İşini hiçe sayarak. Tabii ki zorluklar çıkacak ve çok gerçek, tam gerçek bir hayat vardı ve sonu beklenmedik şekilde bitiyor. Çok anlatmak istemiyorum. Çünkü çok güzel bir filmdi. Yani ben 10 üzerinden 9,5 verdim diyebilirim. Diğer filmimiz Fracture.
Yani küçük bir alanda ne kadar iyi film çekilebilirse o kadar iyi diyebilirim. Konusu şöyle, gerilim ve psikoloji üzerine bir film. Düşünün ki bu herkes sizin deli olduğunuzu söylüyor. Yani sizi bir şekilde deli olduğunuza ikna etmeye çalışıyorlar ama siz onlar sizi bir tuzağa düşürecekmiş gibi düşünüyorsunuz ve kendi bildiklerinize inanıyorsunuz. Film izlerken şey oluyor, ben hangisine inanacağım falan oluyorsunuz ve illa ki bir tarafı tutuyorsunuz. Hani o doğrudur, o şöyledir falan ama tabii ki puf, sürpriz sonluydu. Bu da çok inanılmaz bir filmdi. Kısaydı, çok uzun değil. Gerçekten çok akıcıydı ve hani 10-15 kişiyle bir yerde çekilmiş bir film ama gerçekten konusu harikaydı. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten harikaydı. Buna da yine 9,5 verirdim. <laughs> Şimdi dizilere geçiyorum. İlk dizimiz Biohackers. Ya bunda da bilim kurguydu ve mini bir diziydi. 6 bölümdü galiba. Çünkü son bölümünü dün akşam izledik. Ve şeydi böyle, konusu iyi, başarılı bir profesör var ve kendi deneyleri uğruna insanların hayatını hiçe sayıyor ve bir aileyi böyle paramparça ediyor. Bu ailelerden birinde sadece bir kişi o deneyden başarılı çıkıyor ve o kişi de kendini o profesörün yaptığı alanlarda geliştirerek yıllar sonra intikam almak için yanına sızıyor. Ve olaylar bundan sonra gelişiyor. Bu çok şey bitti. Çok karmaşık bir yerde bitti. İkisi gelecek galiba. Bunu da çok tavsiye ediyorum. Yani bilim kurgu seviyorsanız bunu mutlaka izleyin. Çok güzeldi. Yani zaten izlerseniz göreceksiniz öyle bir yerde bittiğini ve bence siz de ikiyi merakla bekleyeceksiniz. Gerçekten tadı damağınızda kalacak diyebilirim. Ve diğer dizimize gelecek olursak tabii ki Atiye'ydi. Atiye'nin ikisini bence herkes çok merakla bekliyordu. Ben de öyle tabii ki. Ama şöyle hani bu işte Göbekli Tepe, hamile kadınlar falan, ben o konuyu çok beğendim aslında. Hani değişik bir konu. Ve hani Türklerin de bu Netflix'te hani güzel şeyler başarabilmesi gerçekten beni gururlandırıyor ve mutlu ediyor. Mesela Erhan karakteri bayağı zayıflamıştı. Ve hani film için zayıflamış sanırım. Yani dizi için zayıflamış sanırım. Hani o verdiği değeri gösteriyor zaten. Ama ben aslında hani bir kadar çok etkilenemedim ikiden. Ama yine de hani sonunu merak ettiğimiz için de tabii ki sonuna kadar gittik. Yine de Netflix'te Türklerin olması, bizim olmamız güzel bir şey. Başarının devamını diliyoruz. Ve son olarak biraz böyle sürekli bir şeyler izlemekten beynimiz yorulunca böyle belgesellere falan bakıyoruz arada ilgimizi çeken şeyler var mı diye. <laughs> Bir şey ilgimizi çekmişti. My Hotter Half diye bir şey.
Orada şey yapıyorlar, böyle çiftler geliyor işte, giyinmişler falan, işte fotoğraf çektiriyorlar ve insanlara gösteriyorlar işte. Herkes o insanlar hakkında yorum yapıyor. İşte bu çekici bir tip, işte çıkarım ben buna. Yok işte bunun tarzını beğenmedim, işte ayakkabısı şusuna uymamış falan filan diyor. Bir puanlama veriyorlar. Tabii ikisine ayrı ayrı puanlama veriyorlar. Hangisi daha düşük kalırsa onu stil danışmanlarına gönderiyorlar ve tarzlarını değiştirip tekrar oylamaya sunuyor. Eğlenceliydi. Yani giydiğiniz tarzların bu insanlarda ne ifade ettiğini görüyorsunuz ve hani özgüveni biraz geliştirecek tipte bence. Hani siz de böyle izlerken aa hani benim için ne düşünürlerdi ya da işte beni daha çekici bulurlardı ya da işte şöyle falan düşünebilirsiniz. Böyle eğlenmek adınaydı zaten bu da, kafa dağıtmak için de. Güzeldi, keyifliydi. Evet, bu hafta neler izledim bu kadardı. İki film, iki dizi ve bir belgesel tadında. Lütfen yorumlarınızı paylaşın. Yorumlarınızı dikkate alacağım çünkü. Sizin de bu tarzlarda beğendikleriniz varsa yorum yapın ya da bunları izlerseniz de yorum yapın. Çünkü ben bu seriyi bayağıdır başlatmak istiyorum ve faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü izlemeyi ve filmler hakkında konuşmayı seviyorum. Bunun ya <laughs> en çok paylaşabileceğim, en çok kişiye yorumlayabileceğim yer burası. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.